Türkçe Peri Masalları.
Sizin bildiğiniz prenseslerden değil. Bir zamanlar bir prenses yaşarmış.
Bulutlar, pembe pamuk şekerim.
Aa, Madam, <clears throat> Prenses Selina, hala uyuyor musunuz? Babanız kahvaltıya başlamak için sizi bekliyor.
Beş dakika daha.
Ah.
Prenses Selina, Kral Magnus'un tek kızıydı. Kralın bu dünyada en sevdiği şey kızıydı. Ve kızıyla da gurur duyuyordu. Aslında Prenses Selina saygın bir üniversitede hukuk okumuştu. Ve halkına yardım etmek için krallığına geri dönmüştü. Ancak baba ve kızın ortak bir noktaları vardı.
Çok acıktım.
Kahvaltınız hazır majesteleri. Afiyet olsun ekselansları.
Salata mı?
Aa, bugün ev yapımı bir sos olacağını sanıyordum.
Aa, çok özür dilerim efendim.
Aa, hayır, hayır, üzülmene gerek yok. <laughs> Haşlanmış yumurta yiyebilirim.
<laughs> Aa, ben zaten salatayı çok severim.
Hmm.
Gördüğünüz gibi babası da kızı da kimseyi kırmak istemiyordu. Asla kimseyi eleştirmez ya da kimseden eleştiri almazlardı. Bu özelliklerinden dolayı herkes onları çok severdi. Baba ve kızı krallıkta iyi mizahlarıyla bilinirdi. Ama Kral Magnus'un meşhur olduğu ya da beğenilmediği bir konu vardı.
Affedersiniz majesteleri, ancak krallığımızdaki suç oranında azalma yok. İnsanlar giderek daha fazla sahtekarlık yapıyor ve...
Dur bakalım, İnsanlar hakkında böyle konuşmayalım. Onlar kraliyeti seviyorlar ve iyi niyetlerine inanıyorum. Hmm. Ama katılıyorum. Suç oranı önemli bir konu. Bu konuyu danışmanla da bir konuşalım.
Danışman adı üstünde mantıklı davranışları ve düşünceleri olan biriydi. Yaşadığı durumlar karşısında sergilediği tutumlarla bilinen bir fırlamaydı.
Majesteleri, onur duydum.
Kral konuyu danışmana açıkladı.
Hmm, şey, eski kitaplarda bununla ilgili bir gelenek yazıyor. Kral ve yardımcıları saraydan çıkmalı ve tüm samimiyetleriyle onları eleştirecek en az bir kişi bulmalı. Yani bunu size söylemem çok mantıksız. Tahta çıkmadan önce bu görevi yerine getirdiğinizden hiç şüphem yok.
Ee, sanırım yapmadım.
Krallığın bunları yaşamasına hiç şaşmamalı. Majesteleri, siz ve Adalet Bakanınız bu geleneği hemen yerine getirmelisiniz. Siz dönene kadar Prenses Selina Adalet Bakanlığı'nın başına geçebilir. Unutmayın majesteleri, eleştiri almak çok önemlidir.
Kral duyduklarına çok şaşırmıştı.
Gerekeni derhal yapacağım.
Ve buna derhal bir çözüm bulundu. Kral ve bakanlarının olmadığı süreçte Prenses Selina Adalet Bakanı oldu. Selina anlamıştı. Babasına yardım etmek zorundaydı. İkisi birlikte krallığı kurtaracaktı.
Adaletin temel kurallarını öğrendim. Ancak bu çok büyük bir sorumluluk. Bana şans dile Vito.
Adalet Bakanı'nın görevleri büyük ve zorluydu. Prenses Selina'nın yeni sorunlara hakim olabilmesi için tonlarca belge okuması gerekiyordu. Duruşma yönetti, gerekli kanunları çıkardı ve daha çok belge okudu. Yani Prenses Selina pes edecek biri değildi.
Şehir meydanında bir toplantı düzenleyelim. Onların da söyleyecekleri vardır.
Ha?
Ha?
Elbette.
Ve böylece toplantı düzenlendi.
Evet. Söyleyin. Sizce hangi düzenlemeleri yapmalıyız?
Bu çok tuhaf majesteleri. Bu bize daha önce hiç sorulmamıştı.
Artık sorulacak. Krallıkta konulacak yeni kurallardan etkilenecek olan sizlersiniz. Sizin de söz hakkınız olmalı.
Ne? Çok şaşırdım.
Gerçekten mi?
Nasıl?
Olamaz.
Nasıl yani?
Halk şaşkınlıkla yardım ederken, diğer tarafta Kral ve Adalet Bakanı zor zamanlar geçiriyordu.
<clears throat> Hayır, beni anlamadınız. Beni eleştirmenizi istiyorum. Sevmediğiniz bir şey vardır.
Ne? Aa, elbette. Sevmediğim birçok şey var. Mesela çileği, dutu, yaban mersinini hiç sevmem.
Hayır, hayır, yani benimle ilgili şeyler. Eleştirilmem gerek.
Evet, evet, sizi seviyorum. Siz yaşlı kralımsınız. Ayrıca hoşuma gitmeyen hiçbir hareketiniz olmadı.
Ne? Hayır.
Efendim, efendim, size yaşlı dedi. Bu bir eleştiri sayılmaz mı?
Hmm, bu nasıl bir eleştiri? Zaten yaşlıyım. Ayrıca neden fısıldıyorsun? Hanımefendi, sizden istediğim...
Efendim, efendim. Sanırım bu mütevazı hanımefendi aradığımız kişi değil.
Tamam peki, tamam. Müsaadenizle ben gideyim artık.
İneğim mi? Hayır. Ben inek bakamam kralım. Ama çok cömertsiniz.
Ah.
Krallığının her bir köşesini ziyaret ettiler. Ama onu eleştirecek bir kişi dahi yoktu. Herkes kralı ve kızını seviyordu.
Biraz daha.
Beni maruz görün yüce majesteleri. Bir aydır arayış içindeyiz. Krallığa geri dönüp danışmana tekrar sorabiliriz. Halkınızın sizden hiçbir şikayeti yok gibi görünüyor.
Sen... Ah, haklısın.
Bana vereceğiniz her türlü cezaya katlanmaya hazırım majesteleri. Ama gelenek yoktu. Yalan söyledim.
Ne?
Ne cüretle! Seni cezalandıracağım.
Hayır, yapamazsın.
Ha?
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 Karşındakinin savunmasını dinlemeden onu cezalandırma hakkını sana kim verdi? Ve sana gelince babacığım, senin de buna hakkın yok.
Ama Selina.
Danışman hatalıydı baba. Aslında bu odadaki en bilge kişi hala o. Söylesene baba. Seni eleştirebilecek birini bulabildin mi?
Hayır, bulamadık. Çünkü hiç kimsenin kralımızdan bir şikayeti yok.
Çünkü babam ve ben hiçbir şey yapmıyoruz. Hep başkalarını memnun ediyoruz. İyi liderler değildik.
Sizi seviyorum. Siz benim yaşlı kralımsınız. Ayrıca hoşuma gitmeyen hiçbir hareketiniz olmadı.
Yaşlı kadın haklıydı. Beni seviyorlar çünkü onların kralıyım. Ama pek bir şey yapmadığım için beni umursamıyorlar ve eleştirmiyorlar.
Selina babasını tekrar saraya götürdü.
Bunların hepsi yalnızca bir ay içinde aldığım eleştiriler.
Bizi hiç sevmiyorlar.
Hayır, ders çıkarıp daha iyi olmamızı istiyorlar. Onlardan bize öneri sunmalarını istedim ve sarayla ilgili sevmedikleri her şeyi yazdılar.
Özür dilerim majesteleri. Size yalan söylememin sebebi yöneticileri eleştirmenin önemini görmenizdi. Yoksa yöneticiler nasıl anlayacak? Eleştiri önemlidir. Prenses Selina yönetime geçtiğinden beri suç oranı büyük ölçüde azaldı majesteleri.
Öyle ya da böyle biliyorlar ki adalet yerini bulacak. Saray insanların iyiliğini düşünüyor. Memnun etmeyi değil. Prenses Selina çok cesur ve korkusuz.
Kral bu çözüm için danışmanı ödüllendirdi ve Prenses Selina'yı kalıcı olarak krallığın Adalet Bakanlığı'na atadı. Prenses Selina'dan önceki bakan onun yanında çok şey öğrendiği için mutluydu. Kral da gerekli yerlerde hayır demeyi öğrendi ve sarayın işleriyle daha yakından ilgilenmeye başladı. Halk artık Kral Magnus'a ve Prenses Selina'ya saygı duyuyordu. Onun cesaretini ve mantığını gerçekten seviyorlardı. Böylece Prenses Selina sizin bildiğiniz prenseslerden olmadığını kanıtlamıştı. O, halkından eleştiri almayı seven bir prensesti.